Walaalaha kheyr Allah siiyo. Dhammaan Turkiga waxa jooga caafimaad Allah siiyo, madaxweynaha kheyr Allah siiyo, dowladda kheyr Allah siiyo, intii jooga iyo soo dhiibtay.
Komple şeyde tekerlek sahneye çıksın böyle.
Wiilkaan iyo soo dhiibay wiilkaan Kulli kheyr Allah siiyo insha Allah tacaala. Waan ii duceynaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, idinkaa ku mahadsan, Ilaahay ma aragtay aa mudan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, walaalaheed kheyr Allahna siiyo, intii soo dhiibtay, intii ma aragtay kasoo shaqaysaba, alxamdulilah waa u duceynaa. Baaraka Allahu fiikum.
Ve şu an Muhammed kardeşimiz duasını da etti. Biz de kendisine teşekkür ediyoruz. Aynı şekilde Öncü İnsani Yardım Derneği ekiplerine, Yasin hocama, ekip arkadaşlarıma hepsine çok çok ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Çünkü bu hayırda hayra vesile oldukları için de aynı şekilde bu hayırlar yapan hayır sahibi kardeşlerimize de buradan teşekkür ediyoruz. Muhammed kardeşim, şöyle bir sür bakalım, şöyle bir ileri doğru şöyle bir git bakalım, bir görelim. Nasıl çalışıyor? Evet, çok güzel, çok güzel.
Maşallah.
Evet, kardeşimiz arabasına şimdiden alıştı. Kullanabiliyor inşallah. Yaz da geldi. Dışarıda da bu şekilde kullanacak, ihtiyaçlarını giderecek.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Buradan herkese selam ediyoruz inşallah.
Ilaahay kheyr siiyo intii soo dhiibtay iyo intii kasoo shaqaysay iyo inta maaragtay ii keentay, Ilaahay kheyr siiyo. Alxamdulilah, waa u duceynaa walaalaha Turkiga, dowladda, shacabka ii soo dhiibay, NGO-ga ii soo dhiibay, kheyr Allah ka siiyo. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Ilaahay ajirkaan ii siiyo. Alxamdulilah.